İçiyorum hala.
Ay yaşa be.
Dalak geldi.
Hemen buzdolabına koy.
Hemen buzdolabına koy. Al hele buzdolabına koy bunu. Senin elinde ne var?
Bir, ta bir tane ben mi yapsam?
Elinde ne var?
He?
Elinde ne var?
Elimde bir şey yok oğlum ya.
Bu, burası, sigara, bura niye sigara kokuyor?
He?
Sigara mı içtin burada?
Yok.
Sigara kokuyor bura.
Kokar. Kokar oğlum. Ben telefonu taktım işte. Sigara içmedim oğlum. Yok, sen niye yalan söylüyorsun?
Baba sigara kokuyor burası. Sigara mı içtin?
Kokar, kokar oğlum. Kapı açık, oradan sigara içen ne oluyor? Geliyor, bana da geliyor.
O elin içinde ne var?
Ya yok oğlum, yok yok. Ya oğlum sen laftan anlamıyorsun herhalde ya. Ya yok diyorum ben sana.
Nereye sakladın iki dakika?
Ya
Nereye sakladın iki dakikada?
ben saklamadım oğlum. Allah Allah. Telefonu takıyorsun değil, Ela verdi. Telefonu takıyordu Ceylan'a.
İyi tamam.
Ben sana saklayacağım mı? İçtim içtim, içmedim içmedim.
Dalağı aldım. Dalağı getirdim.
Allah razı olsun ya.
beş, üç dört kilo var dalak. üç tane getirmiş.
Tamam da niye birdenbire buzdolabı mı bozuk?
Yoldan geldi çocuk ya.
Allah razı olsun.
Yoldan geldi çocuk.
Allah bin kere razı olsun.
Tam Manisa'dan getirdi bunu. Manisa'dan. Manisa'dan ge- getirdi. Manisa'dan.
Manisa'da.
Evet, Manisa'dan getirdi.
Allah razı olsun.
Allah razı olsun. Allah bin kere razı olsun. Ela aradı beni demin. Sigara içiyor baba diye. Geldik yakalayamadık. Hangi ara bunu kapattı? Nereye koydu bulamadım bak. Aradım taradım bulamadım. Ulan bir yakalasaydım çok iyi olacaktı da yapamadık maalesef. Aynen öyle. Yakalayacağım ama. Bu olayı çözeceğiz baba. Dalak malak bakalım.
Yaparsa kanlı yapsın.
Kız ne mantarı anne.
Çıkıyor.
Dalak gördü, gördün mü?
Ay ben karışmam ona.
Ha, kim yapacak?
Ya oğlum ben ne yapayım, içerim bulanıyor Allah Allah. Ya Resulallah yapın. Hepsini ben yapacak değilim. Vallahi korku içerim bulanıyor. Ne yapayım, elimde değil. Hastalık bu da.
Kim ya, ben mi yapacağım? Nasıl yapacağım ben? Vallahi kanlı kanlı yapıversin diyor. Tamam.
Montu da ver bana. Yeter artık.
Yok. O mod benim artık.
Nereye gidiyorsun?
Nargile alacağım.
Lan dedenin yanına gelsene mi?
Ya doğru, dedeme bir selam vereyim.
Oğlum ala deyince ala diyorsun. Dedeciğim nasılsın de.
Çok da yanaşmak istemiyorum çünkü.
Tamam uzaktan de. Dede nasılsın de.
Dede nasıl?
Şeker gibi yavrum.
Belli.
Sen de iyisin.
İyi.
Dedene bir
Peçeteyi yanlış almış.
dedene bir bin lira para ver.
Benim gidiyorum yerden almamışım.
Ya dede yok diyorum, anlamıyor ya.
Dedene bir dedene bin lira para ver, bin lira.
Ha? Para yok ki, yarın alacağım.
Onlar lafı dinlemiyor ki bak.
Ha?
Buradan markete geçtin. Köşedeki market.
Evet. Heh.
Önüme büyük kavlağın ağacı geliyor.
Kavlan ağacı ne biliyor musun? Heh. Otur şuraya otur.
Kavlağın ağacını sola dönecek.
Şuraya otur yanına. Bu da biraz daha gel ha.
Sola dönecek. Orada işçiler lokantası var.
Evet.
Ha.
Lokantanın hemen bitişi.
Tamam. Bir dahaki.
Sekizlik.
Bir dahakini aldım.
seksen dokuz lira.
Tamam, benimki de aldım ucuz. seksen sekiz lira.
Ya. İki tane al, sen
Sen mi verdin parasını?
Ha? Kendisi verdi.
iki tane aldın.
Alayım dedim, istemedi. Neyse arkadaş şöyle ben nargile yapacağım.
Sen şimdi nargile yapacaksın da tadı nereden alacaksın?
Ha?
Tat yok. O git o adama. Şimdi yap, şimdi yapılsın mı? Yiyecek mi şimdi?
Ufağından olsun.
Tamam.
Kanlı olsun, kanlı.
Kanlı. Kanlı nigar gibi.
Lakin yapamaz, yine yapamaz.
Lakin boncuk yapmayacak. O abla yapacak.
Tamam da onun gerisi mi yüzebilir mi?
Yüzer yüzer.
Yüzerse yapsın.
Tamam hadi. Hadi bakalım.
Ya bundan yanmaz.
Öyle direkt yanıyor.
Yanar o yanar. İddia direkt yanıyor. Nargile benim işim.
Neyse Boncuk Hanım. E sen sevmez misin dalak?
Yok yok.
Dalağı kim sevmez ya.
Kız kanlı şeye giderken, Umre'ye giderken hiç olmazsa şeyin olur biraz.
Kanlı kanlı.
Faydası olur.
Enerjin olur.
E nasıl mantar? Güzel değil mi?
Vallahi çok güzel ya.
Vallahi çok güzel.
Dün akşam komşuya gittiydik.
Ya nereye dökeceğim ya?
Dedim böyle sarımsak aldım. Baktım o da mantar ve şimdi bir kilo al dedi. Çok da hoşuma gitmedi ama madem satacaksınız vallahi iki kilo aldım akşam geldi ben.
Kız öyle satma değil, biz öyle lafın gelişi konuştuk.
Allah
O da aradı şeyi, e, abisinin kızını. O da dedi ki ben gruba yazayım, biz dalga geçiyoruz ha. Karı dedi ki hepsini almak istiyor.
Şey gel almış. Nazire'nin kocası almış.
Ha.
Allah taze taze alınmaz mı?
Vallahi hepsini.
Ta, kız küçük küçük.
O en güzel o çok küçük küçüktü ya. İçerim gitti ona.
Ya olsun. Neyse gitti. Ha, dalaklar da yapılacak. Hadi bakalım.
Dalak.
Nereden geliyorsun lan sen? Yarpağım.
Evden geliyor.
He?
Evden geliyor.
Babanı özlemiş misin? Ne getirmiş sana baban?
Özledim.
He?
Bir sürü şey getirdi.
İyi bakalım.
Kabak.
Çık.
Kabak götürdü mü?
Tabii.
Niye buraya ne götürmüyoruz kabak götürdü?
Bir tane kabak getir bana.
Efendim.
Tamam. Sırrını çıkartacak, yüzecek. Hafif kanlı dalak yapılıyor şimdi. Tamam mı kralım? Ben sana Adem getirdi. Adem'den Allah razı olsun.
Allah bin kere
Ama e, biliyorsun ki biz seni seviyoruz. Biz senin bir an önce ayağa kalkmanı istiyoruz.
Allah razı olsun.
Senin şu yollarda böyle ejderha gibi, kabadayı gibi yürüyerek hay yaşa demeni bekliyoruz.
Ay yaşa be.
Tamam. Aslanım benim be. Aslanım, aslan.
Ay yaşa be.
Aslan yattığı yerden belli oluyor. Telefonu da bak arayan sorun ne oluyor? Telefonu kapalıymış. Telefonunu aç. İnsanlar seni merak ediyor.
Bak bak kapalı mı şimdi yine?
Bakayım. iPhone on iki, iPhone on altı.
Doldur başı.
Dolu dolu. Doluyor şu anda.
Yok hepsini boşalt.
Tamam, boşaltırız hepsini.
Bir şey kalmasın.
Kim aramış? Oo, yirmi dokuz tane mesajın var. Kim sana bu kadar mesaj atıyor baba ya? He?
Yok oğlum mesaj mesaj.
Bu karılardan kurtulamayacağız mı? Hepsini sil.
Sıfırla hepsini sıfır.
Hepsini sil. Siliyorum. Silindi. Arayanlar da sileyim mi?
He?
Arayanlar da sileyim mi?
Hiçbir şey bırakma oğlum.
Hiçbir şey. Ağzın hasta hiçbir şey.
Sevmiyorum ben arayı.
Tamam canım, tamam, sevmiyorsun biliyorum. Evet tamam, hiçbir şey kalmadı. Ee, telefonun biraz şarjı da olsun. İnşallah daha da güzel olacak.
İnşallah.
Ee, başka başka diyeceğimiz, yapabileceğim bir şey var mı? Yok. Ne diyecektim en son? Bir şey daha söyleyecektim. Unuttum kral. Neyse. Halledeceğiz. Allah yar ve yardımcın olsun.
Amin, amin.
Mutluluğun daim, huzurun bol olsun.
Hayırlı yolculuklar.
Seni seviyorum. İyi ki varsın.
Ben de seni çok seviyorum.
Biz daha güzel günler yaşayacağız Allah'ın izniyle.
İnşallah. İnşallah, inşallah.
Hayırlı günler. Ben akşama nöbete gideceğim. Biraz uyumam lazım. Görüşmek üzere.
Tamam, hadi güle güle.
Hadi ciao bella.
Allah hayırlı işler versin.
Amin, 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 amin. Bak.
Sıcak.
Oh, güzel mi? İstediğin gibi olmuş mu? Abam bu işi biliyor ya.
Yavaş sıcak ama.
Vallahi Karacaoğlan'ı görüyor musun sen? Biliyor işi, biliyor. Güzel olmuş mu?
Çok güzel.
Afiyet olsun kralım. Yarasın inşallah, yarasın. Hadi bakalım. Bal olsun bal maşallah. Dilde vallahi ekmek küreği gibi baba sende. Oh şifa olsun lan Adem, Allah razı olsun lan Adem. Lan kötü Adem, görüyor musun kötü Adem'i? Vallahi yine yaptı yapacağını. Bu Adem tam istediğin gibi mi?
Tam benim istediğim gibi. Ya.
Adam ya, adam adam. Vallahi adam. Oh! Hay maşallah, yarasın, şifa olsun babama. Şifa olsun benim tatlı adamıma, şifa olsun. Allah getirenden götürenden yapandan edenden binlerce kez razı olsun inşallah. Hadi bakalım Ata T V, Ata T V aşağısı sağlam. Aşağısı sağlam Ata T V kralım, affetmek yok.
Affetmek Allah'a mahsus. Sen affetme, sen ye ağabey. Sen gidikçe kalkacaksın, gidikçe kaldıracaksın inşallah. Allah'ın izniyle. Anam senin kalkmanı bekliyor dört gözle. Dört gözle kalkmanı bekliyor. Diyor ki babam kalksın da diyor artık beni gezdirsin, tozdursun, etsin diyor. Yeter artık gezdikleri ettikleri diyor. Lütfen babam. Lütfen canımın içi. Hadi afiyet olsun. Var mı benden isteğin?
Allah razı olsun.
Hadi görüşürüz.